Üç farklı örnek, üçünün de sorunu aynı. Birincisi, çok sağlıklı besleniyorum. Egzersizlerimi düzenli yapıyorum. Ne istediğim kiloya gelebiliyorum, ne de geldiğim kiloyu sürdürülebilir kılabiliyorum. İkinci kişinin problemi, gitmediğim doktor kalmadı, yapılmayan tahlil, çekilmeyen görüntüleme kalmadı ama benim hastalığımı bir türlü bulamıyorlar. Hastalığımı bir bulsalar ben iyi hisseden olacağım, yaşama devam edebilen olacağım. Üçüncüsü, bütün hareketlerime dikkat ediyorum. İlaçlarımı alıyorum ama sürekli belim tutuluyor. Ne yapabilirim? Eğer yaşamda bir şey sürekli tekrarlıyorsa farkında olmadığım bir şeyler var. Önce ne yapabilirsin? Bütüncül yaklaşmanı istiyorum. İstediğin kadar sağlıklı beslen, istediğin kadar bütün egzersizlerini yap. Sen sadece fiziğe baktın. Beden kısmındasın. Peki zihin? Peki ruh? Bunların üçünün birden dengesiyle ancak merkezinde kalabilen, yaşamdan keyif alan, huzuru bulan olacaksın. Peki nasıl oluyor bu şifalanma? Ben nereden bilirim şifalandığımı? İçerisi rahat ve huzurluysa, yaşamdan keyif alansa bil ki şifalanan. Peki bu şifa nasıl mümkün? Sadece anda kalarak. Bu anda kalma pratiğini nasıl yapabilirim dersen, bu meditatif çalışmalarla mümkün. Haydi küçük bir anda kalma pratiği yapalım. Tam kalbine almanı istiyorum nefeslerini. Bu nefes burnundan geçip gırtlağından devam ederken hafif bir ses çıkarıyor. Sanki okyanusun dalgasının kıyıya vururken çıkardığı ses gibi. Şöyle. Tam kalbine neşeyi, sevinci, aşkı çıkaracak nefesleri aldın anda. Şifa olsun.